İlk başta en az 3-4 ayınızın kira masrafınızın ve yaşayacak aylık en az 1000 dolarınızı yanınızda getirmeniz gerekiyor. Veya okul okuyorsanız kitap parası isteyebiliyorlar. Veya ne bileyim bir belgeye, bir şeye başvuruyorsanız, devletle alakalı işleriniz varsa oraya paranız gidiyor. Özellikle ilk geldiğiniz zamanlarda totalde yani 2500, 2600 lira, 2700 lira buldu. Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Ne oldu? Neredeyiz? Toronto'da yaşıyoruz. Uçak biletinizin masrafı var. Hiçbir şey yapmadan uçak bileti, arabanızın masrafı, kiranızın masrafı bir anda yani 5000 dolarlık oluyorsunuz. Türkiye'de hiçbir şey yapmanızı varsayıyorum. Merhabalar herkese, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kanada'daki aylık giderlerimden bahsedeceğim. Tavsiyelerimden bahsedeceğim. Nelere fazla para gidiyor, neler burada fazla pahalı veya aylık standart giderler neler, bunlardan bahsedeceğim. Bir de Scarborough Bluffs Park'a geldim arkadaşlar. Bugün Toronto'nun son güneşli günü olabilir. Artık kış geliyor. 2 gün sonra gerçekten sıcaklıklar bayağı düşüyor. Zaman zaman artık kışı da anlatmaya başlayacağım. Kışı da göstermeye başlayacağım. Bunun korkusu var. O yüzden son olarak güzel bir parka geldim. Dediğim gibi Scarborough Bluffs Park'a geldim. Burası Toronto Downtown'a yaklaşık 15-20 kilometre mesafede. Güzel bir park. Ben de ilk defa geliyorum. Bu videoya da görüntülerini koyacağım. Ekstra beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da günlük gezdiğim yerleri story olarak paylaşıyorum. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hadi videoya başlayalım. Öncelikle ev kiralarından bahsetmek istiyorum. Buradaki en fazla gideriniz evinizin kira gideri olacak. Ben şu anlık 1000 dolar ödüyorum ama bu ay içerisinde bu evden ayrılacağım. 1000 doların içerisinde faturalarım da dahil, interneti, suyu, elektriği dahil 1000 dolar ödüyorum dediğim gibi. Ama bu ayın sonunda bu evden çıkacağım. Ben de ev arama sürecindeyim şu an. Önceliğim tabii ki tek başıma oturmak ama tek başınıza oturmak istiyorsanız en az 1600'leri, 1700'leri belki de gözden çıkarmanız gerekiyor. Ben tabii ki Toronto'da yaşıyorum. Toronto nezdinde konuşuyorum. Zaten bir videoda çekmiştim Kanada'daki ev kiraları diye. O videoyu da izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Ama derseniz ki bir odada kalmak istiyorum. Konumuna göre tabii ki 800 dolarlardan, 900 dolarlardan 1000 dolarlara kadar çıkabiliyor. Belki hatta 1200-1300 dolarlara kadar çıkabiliyor.
Daha kararımı vermedim. Bir ev arkadaşı da bulamadım. Ama 3 kişi toplanıp güzel bir eve yaklaşık 1000-1250 dolara gayet güzel bir şekilde yaşayabilirsiniz. Benim şu an dediğim gibi giderim 1000 dolar kira giderim var. Ama önümüzdeki ay muhtemelen bu gider 1500 dolarlara çıkacak. Onun dışında elektrik faturaları genelde kişi başı 30-40 dolar geliyor eğer ki kiraya dahil değilse. Ve de internette tabii ki 50 dolar 60 dolarlardan başlıyor. Ev internetinden bahsediyorum. Birinci olarak tabii ki bu gideriniz olacak. 1000 dolar diyorum şimdilik ama dediğim gibi tekrar söylemek istiyorum. Önümüzdeki ay muhtemelen bu giderim 1500 dolara çıkacak. İkinci giderim, aylık giderim ise araba almıştım. Bilenleriniz vardır. Videosunu çekmiştim. İzlemediyseniz ona da bakmanızı tavsiye ederim. Araba ödemem tabii ki arabanın kendi ödemesi 500-510 dolar civarında. Onun dışında ekstra sigorta yapmanız gerekiyor. Her ayda sigorta ödüyorsunuz. Sigortam da 333 dolar. Yani toplamda 850 dolar diyebilirim. Üçüncü olarak bahsetmem gereken tabii ki telefon faturalarınız. Telefon faturası burada genelde 60 dolarlardan 50 dolarlardan başlıyor. Yine ev internetiyle aynı diyebilirim. Onun dışında ben bir de iPhone 14 Pro Max almıştım geçen sene. Faturaya ek onu da ödüyorum. Ekstra 60 dolar daha ekleniyor ve totalde 120 dolar da ona para ödüyorum. Ekstra tabii ki bir de market var. Market giderleriniz var. Market giderlerimi de şöyle söyleyebilirim. Yaklaşık 10 günde bir yapıyorum. 10 günlük alışveriş yapıyorum. Ve 10 günlük alışverişime genelde 100-150 dolar arası ödüyorum. Yani 300 dolarla 500 dolar arasında değişiyor diyebilirim. Dışarıdan zaman zaman yemek yiyeceksiniz. Zaman zaman beklemediğiniz şeyler ödeyeceksiniz. O yüzden buna da böyle direkt 500 dolar diyebiliriz. Yani totalde hiçbir şey yapmadım. Evimde yemeğimi yedim. Arabam var. Arabayla da hiçbir yere çıkmadım. Oturuyorum. Ve totalde cebimden ne yaptı? 1000 dolar kiramıza gitti. 1000 dolar arabaya gitti. 500 dolar yemek masrafıma gitti. Arada bir dışarıdan yedim. Çok da öyle dışarıdan söylemedim. Bir de telefon faturamı ödedim. Totalde yani 2500, 2600'lere, 2700'lere buldu. Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Ne oldu? Neredeyiz? Toronto'da yaşıyoruz. Yani arkadaşlarımla konuşuyorum. Zaman zaman söyleyenler sizlerden de gelen cevaplar oluyor. Gelip işte restoranda çalışıp bir yandan okuyup bir yandan da para biriktirebilir miyim diye. Yani tabii ki burada sizin arabanızın olmadığını varsayıyorum. Kiranızın da minimum 1000 dolar olduğunu düşünün. Yani onun üstüne de 500 dolar tabii ki mutfak masrafınızı ekleyin. Ekstra faturalarınızı ekleyin. Yani 2000 dolara yakın. Benim tabii ki 3000 dolarları buluyor bu şekilde. Hiçbir şey yapmadan cebinizden para gidiyor. Yani zaten kazandığınız paranın birçoğu bunlara gidiyor. Yani bir haftasını örnek veriyorum kiraya çalışıyorsunuz. Bir haftasını örnek veriyorum arabaya çalışıyorsunuz. Bir haftasını örnek veriyorum faturalarınıza ve yediğiniz yemeklere, yemek masrafınıza, mutfak masrafınıza çalışıyorsunuz. Son haftanız geliyor. Son haftanızda diyorsunuz ki ya ben 3 haftadır çalışıyorum, benim daha dışarı çıkmak için param yok. Yani her şey kıtı kıtına yetiyor diyebilirim. Onun dışında tabii ki böyle ekstra masraflar, hiç beklemediğiniz masraflar çok fazla oluyor. Ne bileyim bir teknoloji aletiniz bozulabiliyor veya okul okuyorsanız kitap parası isteyebiliyorlar. Veya ne bileyim bir belgeye, bir şeye başvuruyorsanız, devletle alakalı işleriniz varsa oraya paranız gidiyor.
Özellikle ilk geldiğiniz zamanlarda zaten belge çıkaracaksınız, ne bileyim bir şeylere başvuracaksınız, bir şeylere, eve bir şeyler alacaksınız. Sürekli bir şeylere böyle 30 dolar, 50 dolar, 100 dolar gide gide diyeceksiniz ki ben ne oldu, ben hiçbir şey yapmadım. Cebimden 3000 dolar, 3500 dolar para çıktı diyeceksiniz. Tabii ki bunun içinden yine ben kendi açımdan konuşuyorum. 1000 doları düşün arkadaşlar, arabanızın olmadığını varsayın. Benim arabam olduğu için bu şekilde. Ama tabii ki de bir yandan arabayla para kazanıyorum. Onun dışında tabii ki dışarı çıkmak da pahalı. Yani nasıl pahalı derseniz şöyle, dışarıda gittiğiniz bir yerde yemek yediniz, zaten en az 20-25 dolarınız gidiyor. Yanında bir şey içtiniz diye varsayıyorum. 20-25 dolarınız gidiyor. Veya diyorsunuz ki cuma akşamı ben biraz gecelere akayım, biraz içeyim, biraz takılayım. Bu sefer en az 100 doları gözünüzden çıkarmanız gerekiyor. Bir partiye gittiniz diyelim. Zaten giriş ücretleri 30 dolar, 40 dolar. Onun dışında içeride içtiğiniz biralar, içecekler, alkoller vesaire zaten 7-8 dolardan 10 dolardan başlıyor. Yani bir gece gittiniz, bir kulübe çıktınız, örnek veriyorum, eğlenmeye gittiniz. Yemeğinizi yediniz öncesinde, işte akşam bir şeyler içtiniz falan derken bir bakmışsınız 100-150'lik olmuşsunuz. Yani haftada örnek veriyorum 2 kere dışarıda bir yere gitseniz, yemek yeseniz, bir kere de eğlenmeye çıksanız kafadan 300 dolarınız gidecektir. Yani toplamıştık 3000 dolar diyorduk. Şimdi 3500 dolarlara çıktı bu şekilde arabayla birlikte. Yani ne yaptınız? Evinize yemeğinizi aldınız. Arabanız var, eviniz var. Çok çılgın gezmediniz. 3 kere çıktınız belki ayda. Tabii ki haftanın 5-6 günü çalıştınız bu arada. Bunu da söylemiyorum. 3 kere 4 kere de dışarı çıktınız. Bir bakmışsınız 3500 dolara yakın paranız gitmiş. Yani buraya gelmeden önce benim tavsiyem öncelikle gerçekten 3-4 ayın kirasını yanınızda tutmanız. Ev kiralarken yine bunu ev kiraları nasıl videosunda bahsetmiştim. Orada da söylemiştim. İlk ve son kirayı birlikte istiyorlar. Kimisi işte anahtar depozitosu istiyor, kimisi işte ne bileyim ekstra eşya depozitosu istiyor. Yani dediğim gibi beklemediğiniz yerlere birçok para gidebiliyor. İlk başta en az 3-4 ayınızın kira masrafınızın ve yaşayacak aylık en az 1000 dolarınızı yanınızda getirmeniz gerekiyor. Yani bu da ne demek oluyor? 1000 dolar kiranıza dersek first and last'ı, yani ilk ve son kirayı ilk geldiğiniz anda ödediniz. Cebinizden direkt 2000 dolar çıktı. Ekstra 3-5 aylık dediğim gibi harcama paranızı yanınıza getirseniz ona da 5000 dolar desek 7000 dolar para çıktı. 3 ay daha kiranızı koysanız üzerine 10.000 dolar parayla gelmeniz gerekiyor. Çünkü burada gerçekten neyin ne olduğu hiçbir şey hiçbir zaman belli olmuyor. Bir gün diyorsunuz ki okey çalışıyorum artık işimi buldum. Ama sonra da durumlar değişebiliyor, bir şeyler çıkabiliyor, ekstra dersiniz geliyor vesaire, çalışmanız gereken gün çalışamıyorsunuz. Her şey düzenli gitmeyebiliyor. O yüzden ekstra ödemeleriniz çok çıkıyor. Yanınızda güvendiğiniz bir para kesinlikle olması lazım. Olmadığı zamanlarda bu gerçekten sizi psikolojik anlamda çok zorlayabilir.
Yani insan burada zaman zaman aa batıyorum, aa battım, önümüzdeki ay batacağım, bu ay batıyor muyum diye çok düşündüğüm olmuştur gerçekten bu zamana kadar. O yüzden benim tavsiyem yanınızda ilk önce bir güvendiğiniz parayla gelmeniz. Neyin ne olduğu dediğim gibi hiçbir zaman belli olmuyor. Geldiğinizde hemen iş bulamayabilirsiniz veya bulabilirsiniz ama bulduğunuz zaman da ilk geldiğiniz zamanlarda çok fazla ekstra masraflarınız olacağı için yetmeyebilir. O yüzden burada yani tekrar söylemek istiyorum. Arkadaşlarım da yazıyor ya işte paranı biriktir gel burada harca. Çok zor. Yani kolay değil. Para biriktireyim de geleyim alayım orada bir şeyler kazanayım harcayayım. Yani inanın Türkiye'ye zaten gitmek gelmek böyle yoğun zamanlarda 2000-2500 dolar uçak biletleri. Bir de atıyorum örnek veriyorum bir ay Türkiye'ye geri gittiniz. Kira masrafınız var. Arabanız varsa arabanın masrafı var. Uçak biletinizin masrafı var. Hiçbir şey yapmadan uçak bileti, arabanızın masrafı, kiranızın masrafı bir anda yani 5000 dolarlık oluyorsunuz. Türkiye'de hiçbir şey yapmanızı varsayıyorum. Yani benim gördüğüm, benim düşündüğüm insanların uzaktan evet orada insanlar dolar kazanıyor. Ama yani kaçırdıkları bir şey var. Dolar ödüyoruz arkadaşlar. Burada da yani dediğim gibi bir yerde bir odada kalmak istiyorum 1000 dolar. Veya ne bileyim tek başıma kalmak istiyorum 1800 dolar. Ben ne kadar çalışacağım da neyle ne kadar kazanacağım da ben bütün bunları ödeyip üzerine bir de para biriktireceğim. Geleceğim bir de Türkiye'de harcayacağım. Uçak bileti vesaire anlattığım gibi zaten. O yüzden söylemek istediğim ucuz değil, yaşam kolay değil. Tabii ki yaşam standartlarından hep bahsediyorum. Ama bu standartlara erişmek için de bazı şeyleri göze almanız gerekiyor. Yani lay lay lom bir hayat yok. Lay lay lom paramı kazanıp paramı biriktiriyorum, istediğim gibi harcıyorum, harcarken düşünmüyorum gibi bir şey hiç söz konusu değil. Umarım bu anlattıklarımdan böyle aklınıza bir şeyler oturmuştur. Tabii ki bunlar benim 2,5-3 senelik tecrübelerim. Yani birçok şey yaşadım, zaman zaman hep anlatıyorum. Ama burada her zaman beklenmeyeni beklemeniz gerekiyor. Kenarda bir yerde, aklınızın bir köşesinde güvendiğiniz ikinci planınız her zaman olması gerekiyor. Benim aklıma gelenler bunlar, benim aylık giderlerim bunlar, harcamalarım bunlar. Tabii ki bunlar benim harcamalarım. Yani 300-500 dolar kısabilirsiniz, evinizden kısarsınız, ne bileyim araba almazsınız vesaire vesaire. Siz kendinize göre bunun hesabını yapabilirsiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım böyle kafanızdaki sorulara ufak ufak cevap verebilmişimdir. Aklınıza takılan başka sorular varsa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bilgim dahilinde hepsini cevaplamaya çalışacağım. Beni sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.